Ahmet! Ahmet!
Hüseyin, bundan sonra işçisin bu pavyonda. Garsonsun. Bu dükkan benim artık. Hasılatın tamamını bana getireceksin, anladın mı?
Ne erkek değil mi?
Nasıl gidersin? Nasıl düşünmezsin? Nasıl beni küçük düşürürsün? Nasıl olur da düşmanlarımı güldürürsün? Susma! Delirtme beni!
Ölmeyesin diye koştum. Gitmeseydim öldüreceklerdi seni.
Benim yaşamam sana kaldıysa öleyim daha iyi be!
Budalanın biriyim ben. Seni sevdiğim için budalanın, delinin biriyim ben. Kim çeker bu hayatı be? 3-5 ay yaşadık yaşamadık, hapislere girdin. Yıllarca yolunu bekledim, sonra çıktın. Bu defa da ölecek misin, yoksa gene hapislere mi düşeceksin diye korkudan kahroldum. Bir daha bütün bu acılara nasıl dayanırım ben? Ama sen hiçbir zaman beni düşünmedin. Kendi ismini, namını düşündün sadece. Ölmeye bile razısın sen. Tek namın yaşasın yeter. Seni sevmeseydim, sen içerideyken giderdim oralara. Hayatımı yaşardım. Sonra ne olacaksa olurdu.
Biz bu davayı kaybettik. Herif hepimizden kuvvetli, işte bu kadar.
Bilseydim gelirdim pavyona. Gölgesinin üstüne yatırırdım Ahmet'i.
Atma be! Kendine o kadar güveniyorsan ne duruyorsun?
Durmayacağım. Ölmesi şart o kansızın. Bugün yarın işi tamamdır.
Ağır ol, kumarhanene gelip posta koymadı mı sana?
O zaman niye bitirmedin işini?
Kaçtı o fırsat. Yenisine bakalım. Ben biliyorum yapacağımı.
Neymiş?
Çok sağlam bir planım var. Şimdi beni iyi dinleyin.
Param var çok şükür. Başka bir iş yaparsın. Daha olmazsa gideriz buralardan.
Uzaklara mı?
Nereye istersen. Gider misin sahi? Balıkçılık mı yaparsın, kahvecilik mi, yoksa başka bir iş mi? Ne olursa olsun. Işığımız yanıp soframız kuruldu mu, yeter bize. Yetmez mi?
Yeter mi?
Bırak konuşsunlar arkandan. Çekindi bıraktı desinler. Bu yollarda hevesin kalmayınca seni göklere çıkarsalar ne olur, yalan yere küçültseler ne olur? Değil mi? Her şeyini seviyorum senin. Bakışını, gülüşünü. Bir tesbih aldım sana. Layık değil ama lazım. Parmakların tetiğe alışıktır. İlk zamanlar oyalanırsın diye düşündüm. Ahmet, nasıl seviyorum seni bir bilsen. Ayıplama, kızma hemen. Seni erkeğim, kocam, arkadaşım gibi seviyorum.
Ahmet! Ahmet!
Bir otelde oda ayırtın bana, banyolu. Cadde tarafında olmasın.
Hayrola Ahmet abi?
Evde kalmayacağım artık.
Yoksa bir şey mi oldu? Yengemizde bir tatsızlık mı?
Yanlış bir iş yapmışım çocuklar. Anladım ki çok fena bağlanmışım Süheyla'ya.
Nesi fena bunun abiciğim?
Bizim yollarda gezen adama sevda yaramaz. Bizim yollarda gezen adamın gözü arkada olmamalı, yüreği titrememeli. Yürek titredi mi eli de titrer. Sonumuz kötü olur. Harcarlar bizi. Hadi, dediğimi yapın.